İşte Analiz programı olarak Poliseyi Oyuncağa konuk olduk ve yanımızda Yener Dinçkurt Bey var. Yener Bey, sizleri tanıyabilir miyiz?
İsmim Yener Dinçkurt, Sinopluyum. E, fabrikayı da Sinop'ta kurmamızın asıl sebebi buranın e, burada doğmuş olmamız, buranın çocuğu olmamız. E, dolayısıyla da e, Sinop'a ekonomik olarak ne kadar katkı yapabiliriz? Onun hesabını yaparak işin gerçeği doğduğumuz yere, memleketimize yatırım yaptık.
Firmanızın kuruluş aşamasını anlatır mısınız?
Firmamız e, iki bin on dokuz senesi on iki Haziran'da kuruldu. on iki Haziran'da şirketin açılışını yaptık resmi olarak. Eylül'ün yirmi beşi, yirmi beş Eylül civarında da fabrikayı tüm makineleriyle yatırımı bitmiş olarak çalışır vaziyete getirdik çok kısa bir süre içerisinde. on dokuz Ocak'ta da resmi açılışımızı yaptık protokolümüzle beraber.
Bizlere hizmet alanlarınızdan bahseder misiniz?
Plastik ham maddeden üretilen tüm oyuncakları üretebiliyoruz. Ana alanımız plastik oyuncak üretiyoruz.
Kalite politikanızı anlatır mısınız?
Kalite politikamız şu anda bu konuda iddialı olabiliriz. Dünyadaki belki de en kaliteli plastik oyuncağı üretiyoruz diyebilirim. Bunun sebebi de hiçbir oyuncakta oyuncakların renkli dünyası diyoruz. Çünkü oyuncaklarımız rengarenk, göreceksiniz birazdan. Hiçbir oyuncakta boya ham maddesi kullanmıyoruz. Tamamını renkli granül kullanıyoruz ham madde olarak. Onun dışında dünya markaları, dünyaca tüm tescili, her şey yapılmış, sertifikaları alınmış dünya markalarının ham maddelerini kullanıyoruz. Dolayısıyla da hiçbir hastalık, hiçbir çocuk sağlığını etkileyecek hiçbir ürün kullanmıyoruz oyuncaklarımızda.
Kaç kişilik ekiple çalışıyorsunuz ve ekibinizi oluştururken hangi kriterlere dikkat ediyorsunuz?
Fabrika açılışımızda yaklaşık yüz altmış kişiydik. İlk açılışımızı yüz altmış kişi olarak yaptık ama tabii malum pandemi süreci başladı. Pandemi sürecinde de buna rağmen şu anda iki yüz kırk kişilik bir personel sayısına ulaştık. Yani bu demektir ki pandemi sürecinde de seksen kişilik bir personel arttırımına gittik. Hedefimiz de iki bin yirmi sonu itibariyle dört yüz kişi olmak. Fabrikamızın altyapısı dört yüz kişiye uygun olarak yaptık. İkinci yatırımda da birinci senenin sonunda bin kişi olacağız inşallah. Ekibimiz ağırlıklı hanımlardan oluşuyor, bayanlardan oluşuyor. Ana sebebi birincisi oyuncakçı olduğumuz için ve hanımların bu konuda ne kadar hassas olduğunu bildiğimiz için özellikle hanımefendilerden personel alımı yaptık. İkincisi de daha çok genç nüfustan aldık. Şu anda fabrikamızda çalışan personelimizin belki de yüzde doksanı, yüzde doksan beşi ilk defa bu firmada, bu fabrikada sigortalı olarak işe başladı. Bu da bizim için bir gurur kaynağı aslına bakarsanız.
Hizmet verdiğiniz lokasyonlar nerelerdir?
Tüm Türkiye, tüm Türkiye'nin en batısından en doğusuna kadar, en güneyinden en kuzeyine kadar tüm Türkiye'ye şu anda hizmet veriyoruz Sinop'tan. Kaldı ki en kuzey bölgedeyiz şu anda. Tüm Türkiye'ye hizmet veriyoruz. Onun dışında ihracatımız var. İhracatımız ağırlıklı Afrika bölgesi. Daha çok gemiyle nakliye yapılabilecek bölgeleri seçiyoruz. Doğu blok ülkeleri, Avrupa ama ana hedef pazarlarımızdan bir tanesi Afrika pazarı. Şu anda işte Fas, Kenya, Nijerya bu bölgelerde ciddi görüşmeler yapıyoruz alımlar için ve satışlar için.
İleriye yönelik hedefleriniz nelerdir?
İleriye yönelik hedeflerimiz aslında ortaklarımızla açılışı yaparken zaten bunu bir program içerisinde de sunduk. Ana hedefimiz iki bin yirmi sonu dört yüz çalışan, iki bin yirmi bir sonu bin çalışan ve tüm şeyler, yatırımlar bittiği anda Avrupa'nın en büyük oyuncak üreticisi olmak hedefimiz. üç yıllık planlamada Avrupa'nın en büyük oyuncak üreticisi olacağız inşallah. Bizi izlemeye devam etsinler. Birincisi. İkincisi de en büyük bizim belki de sosyal sorumluluk projelerimizden bir tanesi bu. Oyuncağı olmayan, oyuncak sahibi olmayan çocuk kalmasın istiyoruz. Bununla ilgili de gerekli sosyal sorumluluklarımızı da yerine getiriyoruz.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı teşekkür ederiz.